28 Mayıs 2017 tarihinde cezaevinden zorla çıkartılarak 600 kilometre uzaklıkta olan Şanlıurfa TEM şubeye götürüldüm. Yaklaşık 24 gün bir fiil işkenceye maruz kaldım. Cizre'de görev yaparken başıma şöyle bir hadise geldi. 18 Nisan 2015 yılında çocuğumu cumartesi günü okul aktivitesi için ailemle birlikte okula bıraktım. Şehire indim. Yanıma bir araç durdu. Arkamdan gelen bir şahıs zorla aracın içerisine attı. Daha sonra araçla birlikte Cizre dışına çıkmaya başladık. Yolda kendilerinin polis olduğunu söylediler ama kimlik göstermediler. Ben polis ya da MİT elemanı olduğunu falan bilmiyorum. İstihbarat elemanı olduğunu bilmiyorum. Senin 4 tane öğrencin var. Şu anda isimlerini vermek istemiyorum sıkıntı yaşamamaları açısından ama bir tanesini verebilirim. Medine Gökdemir isminde bir kız öğrencim vardı benim lisede. Bu çocuğun PKK'ya katıldığını, dağ kadrosuna katıldığını söylediler. Ve bu 4 çocuğun Gülen Hareketi dershanelerine gittiğini, Gülen Hareketi'nin bu çocukları PKK'ya yönlendirdiğini, dolayısıyla Gülen Hareketi ile PKK'nın birlikte çalıştığını ve terör örgütü olduğunu söylediler. Benim de bunu kabul etmemi istediler. Ben dedim ki böyle bir durumdan haberim yok, bilgim de yok. Dediler ki bakın sıkıntı yaşayacaksın. Bunu kabul edersen herhangi bir problem olmaz. Yakında Türkiye'de bir kıyamet kopacak. Sıkıntı yaşamak istemiyorsan, aileni düşünüyorsan, çocuklarını düşünüyorsan yani bizim dediğimizi yapman lazım. Tabii ben kabul etmeyince bu sefer küfür edilmeye başlandı. Hakaretler edilmeye başlandı. Arkada oturuyorum, solumda bir polis, sağımda bir polis ya da istihbarat elemanı. Önümde bir polis var. Sağdaki silahı çıkarttı, kafama dayadı. Bir de dere kenarında durduk. Dedi ki işte yaşamak istiyorsan bizim dediğimizi kabul etmek zorundasın. Tabii korku, şu anda hala aynı şeyleri yaşıyorum. Dua etmeye başladım, herhalde dedim öleceğim. Dedi ki biz dedi burada seni öldürsek yarın dedi olay yeri inceleme polisleri gelse senin cesedini görseler burada. Yani kim buraya gidersin? Zaten terör bölgesi burası. Tabii ağlamaya başladım, dua ettim. Daha fazla yüklenmediler işin doğrusu ve orada beni bıraktılar. Fakat ben bunu kimseye anlatmadım, korktum çünkü. 18 Nisan 2015'te bu olay olduktan sonra 20 Nisan 2015'te evime gelindi polisler tarafından. Eşim gözaltına alındı ve Ankara'ya sevk edildi. 4 gün gözaltı süreci yaşadı eşim. Daha sonra adli kontrolle serbest bırakıldı. Uzun bir uğraştan sonra bizim tayinimiz eşimle birlikte Şanlıurfa iline çıktı. Ve Cizre'deki bu sıkıntılı süreçten kurtulmuş olduk. 13 Mayıs 2016 tarihinde, darbeden bir ay önce, 17 Mayıs 2016 tarihinde tutuklandım. Sincan cezaevine kondum.
Gayet normal giderken 15 Temmuz 2016 darbe girişimi oldu. Ben o zaman cezaevindeyim. Fakat 14 Temmuz gecesi koğuşlarda şunlar konuşulmaya başlandı. Sincan cezaevi boşaltılacak. Yaklaşık 2000-2500 civarında hakim savcı tutuklanacak ve cezaevine getirilecek. 15 Temmuz gecesi akşam, o gece bizim koğuş 11 kişiden 20 kişiye falan çıktı yaklaşık. Biz darbeden 2 gün sonra Sincan T tipi cezaevinden Sincan L tipine gönderildik. Daha sonra öğrendiğimiz Sincan T tipine 2500'e yakın hakim ve savcının tutuklanarak konuldu. Tabii yaşadığım stres, suçsuz yere hapse girmek, yaşadığım olumsuzluklardan dolayı strese bağlı olarak benim kalın bağırsağımda bir rahatsızlık meydana geldi. Daha sonra kanamalarım oldu. Defalarca acı çekmeme rağmen, işte acil butonuna basmama rağmen cezaevinde, doktorla görüşme isteğime rağmen kimse gelmedi. En son bir doktor geldi. Neyin var dedi. Dedim ki acı çekiyorum, kanamam var, yemek yiyemiyorum, çok kötü durumdayım. Doktorun bakması lazım. Dedi ki siz FETÖ mensubusunuz, teröristsiniz, Gülenist grupsunuz. Bize gelen emre göre size bakmamız yasak. Daha sonra Numune Hastanesi'ne gönderildim 2 ay sonunda. Bana perianal kanser başlangıcı teşhisi kondu. Kanser başlangıcı kalın bağırsağımda ve ağrılarım devam ediyor. Ve çok fazla ilaç kullanmaya başladım o süreçte. Daha sonra Kasım ayında Sincan T tipinden şeye gönderildim. Keskin L'ye gönderildim. Keskin T cezaevine gönderildim. Herhangi bir açıklama yapılmadan. Toplamda yanlış hatırlamıyorsam 4 cezaevi, 17 koğuş değiştirdim. Sincan Keskin T tipinde hücrede kaldım tek başıma. Bir memur geldi 28 Mayıs 2016 tarihinde, 2017 tarihinde özür dilerim. 2017 tarihinde dedi ki senin mahkemen var, çıkman gerekiyor koğuştan. Dedim ki benim mahkemem 6 Haziran'da. Çıkmak istemiyorum. Beni koğuştan zorla zorla çıkarttılar müdür görüşecek diye. Çıkartıldıktan sonra cezaevinin dışına çıkartıldım. Cezaevinin dışına çıkartıldıktan sonra iki kişi gelip hemen arkamdan kelepçeleyip yere yatırdı. Daha sonra beni şeye götürdüler. Şanlıurfa, 600 kilometre uzaklıktaki Şanlıurfa iline götürdüler. 28 Mayıs'ta ilk muhatap olduğum soru şuydu. 15 Temmuz darbe girişiminde herhangi bir görevim var mı? Ben dedim ki 15 Temmuz'da cezaevindeyim, tutukluyum. Öğretmenim, asker değilim. Böyle bir şeyle alakam olamaz, mümkün değil. Dedi ki biz biliyoruz senin alakan var. Sana bazı belgeler vereceğiz, imzalayacaksın. Dedim ki ne olduğunu bilmiyorum. İmzalamayı kabul etmediğim için o gece akşam Başıma bir çuval geçirildi. Ellerim arkadan plastik kelepçeyle kelepçelendi ve Şanlıurfa TEM'in iki alt katında karanlık bir odaya götürüldüm ben. Dedi ki seni burada MİT'e teslim ediyoruz. Senin sorgunu bunlar yapacaklar. Polisler çıktı. Tek başıma odada beklerken başımda çuval var. Ters kelepçeyle yerde çökmüş vaziyette bekliyorum. Yüzüm duvara dönük. İçeriye giren birkaç kişi var tahmin ettiğim ama yüzlerini görmüyorum. Karanlık. Artı başımda çuval var. Ellerinde demir çubuk vardı yanlış hatırlamıyorsam. Geldiler, Mehmet Alp misin? Evet benim. Senin 15 Temmuz'da alakan var. Biz biliyoruz. Bize yardımcı olmazsan buradan sağ çıkamazsın. Dedim ki alakam yok deyince darp edilmeye başlandım. İşte sırtıma vuruldu, başıma vuruldu, düştüm. Toparlamaya çalışıyorum kendim, ayağa kalktım. Ya diyorum bir yanlış anlama var, ben öğretmenim, 15 Temmuz'da cezaevini yapmayın vesaire falan derken en son burnumdan kan geldiğini hatırlıyorum ve bayıldım. Ayıldığımda zorla bir araca bindirildim. Zırhlı bir araca. Zırhlı araç beni Şanlıurfa Hastanesi'ne götürdü. Fakat ZBT denen zırhlı aracın içerisinde hiç indirilmeden bir tane doktor geldi, dışarıdan baktı. Dedi neyin var? Fakat yolda bana polisler dediler ki eğer işkence gördüğünü söylersen yine buraya geleceksin, yine aynı şeyleri yaşayacaksın. Kanser hastasıyım, kanser başlangıcı var. Tansiyon hastası oldum, kalp aritmi olmaya başladı cezaevinde. Toplamda 3-4 tane ilaç kullanıyorum. Bir tane dil altı ilaç verip beni tekrar TEM'e götürdüler. Bu şekilde 24 gün boyunca bir işkenceden geçtim. Benim gibi bir sürü akademisyen gördüm işkence gören TEM'de. Dedim ki buradan sağ çıkamayacağım. Yani ne yapmam lazım? Sorgu sırasında TEM'in odasından, şunu göstereyim ben size. TEM'in odasına girdiğimde bir tane kalem buldum. Kalemin ucunu kırdım. Kalemin ucunu kırdıktan sonra tuvalet kağıdı buldum bir yerden. Tuvalet kağıdının ucuna buldum, kırdım kalemin ucunu. Bu şekilde ekledim ve kalem yaptım kendime tuvalet kağıdından. Daha sonra da bir kağıt buldum tekrar. Şu şekilde küçük bir kağıt hazırladım. Şu şekilde. Yaşadığım şeyleri gün gün yazmaya başladım çünkü sağ çıkamayacağım. Kötüye gidiyor durum. Bu hazırlamış olduğum kağıtta gün gün yazılı olan şeyler var. Daha sonra bunları yazarak sakladım. Ayakkabımın içerisine koydum. Avukatımla görüşmek istiyorum diyorum. Avukatımı görüştürmüyorlar. Eşimle görüşmek istiyorum. Burada gözaltında olduğumu söylemek istiyorum. Bir şekilde ulaşmak istiyorum. İzin vermiyorlar. Ondan sonra 6 Haziran'da mahkemem var. 28 Mayıs'tan 6 Haziran'a kadar işkence gördükten sonra beni mahkemeye götürdüler. Ama şöyle bir ortamda götürdüler. İşkenceci polisler içerideydi. Eğer mahkemede işkenceyle alakalı herhangi bir şey söylersen tekrar aynı şeyleri yaşayacağımı söylediler. Benim korkum ailem. Çünkü bana şunu söylediler. Ailen de yaşayacak, eşin de yaşayacak, eşini de gözaltına alacağız. Çocuklarını çocuk esirgeme yurduna vereceğiz. Ve sen buradan sağ çıkamayacaksın. Aileni düşünüyorsan konuşma mahkemede.
Fakat şunu söylediler, 6 Haziran'da tahliye olacaksın. Bir tane zarf verdiler hakime. Tahliye olduktan sonra tekrar geleceksin buraya. Burada normal ameliyat, işkenceye ameliyat diyorlar. Ameliyatı devam edeceğiz diyorlar. Ondan sonra 6 Haziran'da tahliye oldum dedikleri gibi ama sevinmedim çünkü TEM'e geri döneceğim. İkinci bir dosya hazırlandı. Suç tarihim 6 Haziran. Tahliye olduğum gün suç tarihi işlendi. Suç iddianamede de 15 Temmuz darbe girişimine yardım etmem ya da müdahile olmamla alakalı ki 15 Temmuz'da dediğim gibi cezaevindeyim. Daha sonra tutuklandım tekrar. Tutuklandığımda Şanlıurfa Sulh Ceza Mahkemesi'nde yine işkenceci polisler mahkemedeydi. Benim avukatımı reddettirdiler, bir imza attırdılar kağıda. İlaçlarımı kendi isteğimle almadığıma dair imza attırdılar. Birçok kağıda imza attırdılar. Yapabileceğim tek şey şuydu. İmzamı değiştirdim. Elektrik işkencesine maruz kalmış akademisyen gördüm. Defalarca dövülmüş, sol kulağından kan gelen, vücudunun sol tarafı morarmış bir akademisyen gördüm tekrar orada. Dedim ki onlara buradan sağ çıkmamız lazım. Yoksa hukuk mücadelesi yapamayız. Burada ölürsek kimse bizim arkamızda durmaz. Kendi avukatımla görüşme şansım oldu. Eşim öğrenmiş benim Şanlıurfa TEM'de olduğumu. Daha sonra geldi eşim. Avukatımla birlikte geldi. İçeri girdiğinde ben dedim ki eşimi getirdiler. Tehdit ediyorlardı zaten. Eşine tecavüz ederiz, eşini tutuklarız, çocukların çocuk esirgemeye veririz diye. Daha sonra eşime durumu anlattım. Dedim ki sen fazla görünme, sen de sıkıntı yaşayacaksın. Sadece ulaşabilirseniz insan haklarıyla alakalı mücadele eden derneklere söylersiniz. Eşim o gün avukatımla birlikte, kendi avukatımla birlikte, reddettirdikleri avukatla birlikte siyasi partilere, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları görevlilerine, daha sonra Şanlıurfa Barosu'na, Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve diğer partilere, bazı yazarlara yazılmış, göndermiş. Fakat tutuklandım. Tutuklandıktan sonra 4 Nisan'da tekrar tahliye oldum. Tahliye olduktan sonra sıkıntıların bitmeyeceğini anladığım için eşimle birlikte karar verdik ve yurt dışına kaçtık. Almanya'ya iltica ettik. Şu anda orada yaşıyorum. Buraya da dediğim gibi hukuk mücadelesi vermek için geldim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.